Selam arkadaşlar. Bugün Samsung şarj soket değişimi gerçekleştiriyoruz. Bu soketimiz yanmış. Ee, cihazın da esasen anakartında şu sokete birazcık zarar vermiş gibi. Onun onarımını gerçekleştirdik. Güzel bir lehim yaptık. Temizlemesini yaptık. Havya ile ısıtıyorsunuz tek tek. Bütün bacakları söküyorsunuz eski cihazdan. Aynı soketten siparişini veriyorsunuz. Ee, soket geldiğinde az çok anlıyorsunuz bu işlerden direkt. Birebir direkt aynı yerine oturttunuz mu zaten. Söktüğünüz gibi taktınız mı bir problem olmayacak. Termal macunu çok sürüp yaymak burayı e, alt tabakı çünkü sıkıştırıyor. Komple dışına kadar taşırmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Termal macunu ne kadar çok olursa o kadar soğutacak diye bir kaydı yok. Termal macun zaten işlemci e, bloğu oturduğunda ki birebir oturuyor. Zaten makineyi direkt soğutmaya başlıyor. Termal macun aradaki sıvı. Bunu e, fazlası da iyi değil. Çok az koymak da tabii ki de iyi değil. Şöyle tıkanmış gözenekler var.
Gördüğünüz gibi. Şimdi burayı temizledim size göstermeden ama şu tıkanmış gözenekler var. Bunları iyice açıyoruz. Bakın. Baktığınızda karşısı gözükecek. Bunu temizledikten sonra yuvamıza oturtuyoruz. Vidalarını çaprazlama sıkarak başlayın. Karşılıklı otursun. Ondan sonra diğer çaprazlara geçersiniz. Şimdi işlemci fanımızı oturtacağız. İşlemci fanımız da gördüğünüz gibi iğrenç bir durumda. İşlemci fanları temizlendikten sonra bir de içine ekstra olarak şu ıı, köşesinden V D kırk sıkıyorum. Şimdi onu da göstereceğim size. Önce bir bunu dışarıda temizliyorum. Evet, fan temizliğimizi yaptık. Tertemiz oldu fanımız. Şöyle tam motoruna gelecek şekilde çok hafif bir V D kırk sıkıyoruz. Sonra fanımızı döndürüyoruz ters şekildeyken akmasın diye. Daha sonra şöyle bir yüzeysel temizliyoruz taşan kısmını. Evet, şimdi makinemiz fan hem çok sessiz çalışıyor hem tertemiz oldu. Bu makine sadece e, şarj soketi için geldi ama gelmişken hem termal macunları yenilendi, hem bakımı yapıldı. Şimdi yüzeysel temizliğini yaptık. Şarj soketini test etmek için test adaptörümüz yanımızda. Elektriğe takıyoruz. Cihazımızı şarja takıyoruz. Şarj ışığı yandı. Herhangi bir problem yok. Şöyle bir çekip bir dakika ufaktan şöyle doğrultup tekrardan şarjı takıyoruz ve açma tuşuna bir kere basıyoruz. Maksat cihaz start alsın, görelim. Tamamdır. Ekranımıza görüntü geldi. Şarj soketimiz okeydir. Testimiz testten de başarılı geçmiştir. Kapatabiliriz tekrardan. Toplama işlemine bundan sonra geçiyoruz.